Hollanda'da çocuklu aileleri ilgilendiren önemli bir gelişme yaşandı. Devlet tarafından verilen çocuk parası yeni yılda artırılmış tutarlarla ödenecek. Artan yaşam maliyetleri karşısında aile bütçelerine destek olmayı amaçlayan düzenleme Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla yürürlüğe girecek. Yeni sistemle on sekiz yaşın altındaki çocukların bakım masrafları desteklenecek. Düzenlemeden yararlanmak için ailenin Hollanda'da yaşıyor olması ve sosyal güvenlik sistemine kayıtlı olması yeterli olacak. Çocuk parası çocuğun yaşına göre hesaplanacak ve üç ayda bir, yılda dört kez ödenecek. Yaş kriterlerine göre belirlenen yeni tutarlar iki yüz doksan beş euro ile dört yüz yirmi bir euro arasında değişecek. Sürekli bakıma ihtiyaç duyan çocuklar için verilen çocuk parası ise iki katına kadar çıkabilecek. Öte yandan Hollanda'da ailelere gelir durumuna bağlı olarak çocuk bağlı bütçe ve çocuk bakım desteği gibi ek yardımlar da sağlanıyor. Bu destekler çocuk parasından ayrı değerlendiriliyor ve farklı kriterlere göre hesaplanıyor.